Tarım Kredi Kooperatiflerinin başına genel müdür olarak atanan Yavuz Mehmet Bulut'un daha önce kurucu ortağı olduğu şirketlerin gıda sahtekarlığı yaptığı hakikatini gündeme bizler getirmiş olduk. Tarım Orman Bakanlığı bu soru önergesine hangi cevabı verdi? Şunu söyledi. Dedi ki önergede bahsi geçen iddialar gerçeği yansıtmamakta olup konu hakkında gerekli kamuoyu duyurusu 2020'nin 4. ayının 20'sinde kurumun web sitesinde yapılmıştır. Cevap vermeye bile tenezzül etmeyen Tarım Orman Bakanlığı bu soru önergesine bir internet linki göndermek suretiyle bu linke bakabilirsiniz şeklinde bir cevap vermiş ve devamında şunu söylemiş. Demiş ki tarım kredi kooperatifleri hakkında olumsuz algı ve imaj oluşturmaya yönelik haksız ve gerçeğe aykırı ifadeler içeren haberler hakkında yargı süreci devam etmektedir demiş. Aynı sorular kıymetli arkadaşlar CİMER'e soruldu ve CİMER verdiği cevapta bu iddiaları doğruladı ve tarım kredi kooperatiflerinin başına ataması yapılan kişinin gıda sahtekarlığı yaptığını CİMER verdiği bilgiler neticesinde onaylamış oldu. Tabii ki bu süre zarfı içerisinde onlarca haber sitesine erişim engeli getirildi. Daha sonrasında bu iddiaların haklılığı bir kere daha ortaya çıktı ve Tarım Orman Bakanlığı bu genel müdürü görevden aldı ve bununla da bu iddiaların ne kadar gerçek olduğunu bir kere daha ortaya koymuş oldular. Anayasa Mahkemesi bir karar yayınladı. Yapılan bu yayınlara dair erişim engeli anayasanın ilgili maddelerini ihlal etmiştir diye Anayasa Mahkemesi Tarım Orman Bakanlığı'nın bu söylemlerine dair bir ihlal kararı vermiş oldu. Sürecin başından sonuna baktığımızda bu süreç Türkiye'nin nasıl yönetildiğini, nasıl bir hezeyan içerisinde olduğunu açıkça gözler önüne sermiştir. Tarım Orman Bakanlığı bilgileri Cumhurbaşkanlığına verirken Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bilgileri saklamış, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni aldatmış ve meclisin denetim yetkisini yok saymıştır. Dolayısıyla bu sürecin neticesinde kıymetli arkadaşlarım bu hezeyanı ortaya koyan Tarım Orman Bakanı acilen ama acilen istifa etmelidir.